ÇarşaflıGelin, sosyetik kaynana. Seda Hanım İstanbul'un en elit semtlerinden birinde yaşıyordu. Şatafatı, lüksü, gösterişi çok severdi. Oğlu Kerem de onun göz bebeğiydi. Yurt dışında eğitim almış, modern, yakışıklı ve başarılı bir genç adamdı. Seda Hanım için önemli olan tek şey oğlunun kendisine yakışır bir eş seçmesiydi. Fakat bir gün Kerem hayatının aşkını söyleyerek eve geldi. Seda Hanım oğlunun gözlerindeki heyecanı görünce merakla sordu. Kim bu kız? Hangi aileden? Ne iş yapıyor? Kerem gülümseyerek cevap verdi. Anne, adı Esma. Çok güzel, çok iyi bir insan. İnançlı biri, örtünüyor. Hatta çarşaf giyiyor. Seda Hanım o an olduğu yerde dondu kaldı. Yüzü düştü, gözleri kısıldı. Ne? Çarşaf mı? Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Hayır anne, çok ciddiyim. Esma benim ruh eşim. Çok iyi bir aileden geliyor. Annesi babası mükemmel insanlar. Seda Hanım dişlerini sıkarak elindeki kahve fincanını masaya koydu. Oğlum, sen benim kim olduğumu unuttun galiba. Biz sosyeteye karışmış modern bir aileyiz. Senin yanına böyle biri yakışır mı? Kerem'in yüzü gerildi ama sesini bozmadı. Anne, benim için önemli olan kalbi. O gerçekten çok iyi biri. Onunla evlenmek istiyorum. Seda Hanım günlerce Kerem'i ikna etmeye çalıştı. Ama nafile. Sonunda istemeye istemeye düğüne razı oldu. Ancak içten içe planlar yapıyordu. Gelinine asla huzur vermeyecekti. Esma, gelin olarak eve ilk adım attığı günden itibaren Seda Hanım'ın sert sözleriyle karşılaştı. Esma'cığım, bak canım, şu kara çarşafını bir çıkar da seni göreyim. Ne zaman modern insanlara benzeyeceksin? Anneciğim, ben böyle mutluyum. İnancım gereği örtünüyorum. İnanç dediğin şey kalptedir kızım. Öyle kara çarşafa bürünmekle olmaz. Bizim ailemize uyum sağla biraz. Esma her seferinde güler yüzle cevap veriyor, kayınvalidesini memnun etmeye çalışıyordu. Ama Seda Hanım'ın tavrı hiç değişmiyordu. Evde sürekli Esma'nın yaptıklarını eleştiriyor, kıyafetlerine laf söylüyor, misafir geldiğinde Esma'yı adeta görünmez biri gibi davranıyordu. Kerem başlarda annesinin baskılarına karşı Esma'yı koruyordu. Ama Seda Hanım sinsi sinsi bir şekilde oğlunun aklını yavaş yavaş çelmeye başlamıştı. Oğlum, bak karınla bir ortama giremiyoruz. Herkes bize garip bakıyor. Sen koskoca bir mühendissin. Arkadaşların, çevren var. Bu kadın haliyle sana zarar veriyor. İnsan içine çıkamıyorsun. Kerem önce bu sözlere aldırmadı. Ama gün geçtikçe kafası karışmaya başladı. Esma'nın halinden, tavrından şikayet etmeye başladı. Küçük tartışmalar büyüdü. Sonunda Esma'yı terk etti. Esma gözyaşları içinde babasının evine döndü. Kalbi paramparçaydı. Keremse annesinin kollarına sığınıp rahat bir nefes aldığını sanıyordu.
Seda Hanım derin bir oh çekti. Oğlunu kurtarmıştı. Ama içten içe torunlarını bile göremeden biten bu evlilik ona garip bir huzursuzluk veriyordu. Yine de bunu görmezden geldi. Birkaç ay sonra Seda Hanım oğluna tam da istediği gibi bir gelin buldu. Adı Melis'ti. Güzel, alımlı, modern bir kadındı. Lüks yaşamayı seviyordu ve modayı da takip ediyordu. İlk başlarda Seda Hanım'ın en büyük destekçisi oldu. Anneciğim, sen merak etme. Ben Esma gibi değilim. Size layık bir gelin olacağım. Seda Hanım Melis'e bayılmıştı. Onunla alışverişe çıkıyor, partilere katılıyor, dostlarına, herkese gösteriyordu. Bakın işte benim gelinim böyle olur diye gösteriş yapıyordu. Ama zamanla işler değişmeye başladı. Melis'in ilgisi ve sevgisi zamanla yerini bencilliğe bıraktı. Önce küçük tartışmalar başladı. Anne, bu eve misafir çağırmayı bırak. Ben sürekli temizlik yapmak zorunda değilim. Anne, sen karışma. Ben nasıl istersem öyle yaparım. Anne, karışamazsın. Burası benim de evim. Seda Hanım şaşkındı. Daha önce gelininden böyle sözler duymaya alışkın değildi. Ama asıl büyük şok Melis'in oğlunu kendisinden uzaklaştırmasıyla geldi. Kerem'in annesine ayırdığı zaman gün geçtikçe azaldı. Sonunda Seda Hanım'ın doğum gününü bile unuttu. Ve bir gün en büyük darbeyi aldı. Oğlu ve gelini yurt dışına taşınmaya karar vermişti. Seda Hanım çılgına döndü. Oğlum, beni burada yalnız mı bırakıyorsunuz? Anne, Melis'in kariyeri için gitmemiz gerekiyor. Hem sen de biraz yalnız kalmayı öğrenmelisin. Seda Hanım o an Esma'yı hatırladı. Ona nasıl davrandığını, nasıl haksızlık ettiğini düşündü. Kendi elleriyle oğlunu ve torunlarını kaybetmişti. Gözleri doldu, boğazı düğümlendi. Ama artık çok geçti. Yıllar geçti. Seda Hanım büyük, gösterişli ama bomboş olan evinde tek başına oturuyordu. Oğlu Kerem çoktan gitmiş, torunlarını bile doğru düzgün görememişti. Gelini Melis ona bir zamanlar yaptığı zulmün aynısını yapmış, sonunda da Kerem'i alıp uzaklara gitmişti. Bir gün eski dostlarından biri ona telefon etti. Seda, biliyor musun? Esma çok mutlu, çok güzel bir ailesi var. Geçen gün onu kocasıyla gördüm. Çocuklarıyla da birlikteydiler. O kadar huzurlu, o kadar mutluydu ki Seda Hanım bir an derin bir sessizliğe gömüldü. Boğazı düğümlendi. Yıllar önce küçümsediği, hakaret ettiği o genç kız şimdi mutlu ve huzurluydu. Ama o koca bir yalnızlığın içinde kaybolmuştu. Dayanamadı. Bir gün Esma'nın yaşadığı yere gitti. Onu uzaktan izledi. Esma yanında kocasıyla çocuklarını gülerek kucaklıyordu. İçinde tarifsiz bir acı hissetti. O an yanlış yaptığını, kendi elleriyle mutluluğu kendisinden uzaklaştırdığını anladı. Tam geri dönmek için arkasını döndü ama ayakları ona ihanet etti.
Baş dönmesiyle yere yığıldı. Çevresindeki insanlar ona doğru koşarken gözleri bulanık bir şekilde tek bir kişiyi arıyordu. Ama ne oğlu ne de torunları yanındaydı. Seda Hanım o an anladı. Dünyadaki en büyük yalnızlık sevdiklerim varken onlara kıymet vermemekti. Ama bazı hataların telafisi yoktu.